Arkadaşlar hepinize selamlar. Ben Karıl, yepyeni bir yılın yepyeni bir videosuyla sizlerle birlikteyim. Saatlerimiz tam olarak şu anda görmüş olduğunuz gibi 10'u 24 geçiyor. Biraz parlak gözüküyor ama neyse, ben bundan 24 dakika öncesine kadar yatağımda zıbarıyordum. Normalde bugün bu kanala video gelmeyecekti. Gelmesinin en büyük nedeni tabii ki de sizlersiniz. Kardeşim 24 saat dolmadan şu videoya gelen like şaka mı ya? Tam tamına 10.000 like gelmiş 19 saatte. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Yani beni video çekmeye teşvik ediyorsunuz. Adamın dibisiniz. Kesinlikle aynı performansı bu videoya bekliyorum. Şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz mutlaka abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız bomba içerikle tekrardan sizlerleyim. Hemen şöyle oyun ekranıma geçiyorum. Bir önceki videoda bildiğiniz üzere nihai sete 40K UC bastık ve bu bastığımız UC ile arkadaşlar hiçbir şekilde buradan nihai seti maalesef çıkartamadık. Elimizde toplamda 19 tane mücevher vardı. Sizlere dedim ki arkadaşlar hesabımdaki M4 şu an full bile değil. Yani benim buradan 19 tane malzeme almamı harbiden mantıklı bulmuşsunuz. İlk defa benim izleyicim bana hak vermiş. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Bitti mi? Bitmedi. Hemen sola doğru kaydırdığımda bildiğiniz üzere 19 saat öncesine kadar buradaki toplam popülerlik 8 milyondu ve şu an baktığımızda 11 milyona kadar çıkmış. Sadece 19 saatte 3 milyon popülerlik kasmışız. Sizlere çok teşekkür ediyorum. Ben bu videoda ne kadar teşekkür etsem harbiden azdır. Buradaki haftalık sıralamada bulunan arkadaşların ismini teker teker gösteriyorum. Bunlara çok teşekkür ediyorum. Ve aynı zamanda son etkileşimlerde sabahın 10'unda arkadaşlar hala popülerlik atanlar var. Adamın dibisiniz. Sizler de bu kervana katılmak istiyorsanız ID'm yukarıda 51 62 52 614 ID ile hesaba kesinlikle biriktirdiğiniz arabalar, motorlar, helikopterler ne varsa donunuza kadar istiyorum arkadaşlar.
Ayıp oluyor hocam.
Yani popülerliği çok görmeyin. Bir sonraki videoda şurayı 15 milyon olarak açmak istiyorum. Siz adamsınız. Ve üstüne envanterimizi açtığımızda şu an hesabımızda 30 malzeme var. Bunu biriniz demiş ki 250 malzemeye kadar çıkartalım. Abartmayalım. Lütfen abartmayalım. Bokunu çıkartmayalım. Şu yorum nedir ya? Yani her şeyin de arkadaşlar bir limiti var ya. Biz para sıçmıyoruz ki kurban olayım. Neyse. Şimdi bugün bu videoda bu hesabımıza eksik olanları yine tamamlıyoruz. Hesabımızda toplamda 15 tane silahımız var. Elimizden geldiğince geliştirilebilir silah alıp bu hesabı ağzına kadar dolduracağız. Eksik silahlarımız var. Ciddi anlamda basılması gereken silahlarımız var. Ama şu 15'i bir bugün bu videoda 30-35'e kadar çıkartmaya çalışalım. Bir de üstüne Hala hesaba destansı kasmadığımı söylüyorsunuz. Merak etmeyin, hepsini teker teker sırayla yapacağız. Şu an görmüş olduğunuz gibi 25 tane destansı kıyafetim var ama hepsini el atacağım sırayla sırayla arkadaşlar. İlkten malzeme kastık. Şimdi hesabın eksik olan tüm silahlarını halledeceğiz. Yani ben hepsini sırayla yapmak istiyorum. Şöyle baktığımızda almamız gereken hayvan gibi silahlar var. Buradan kesinlikle bir tane vektör almamız lazım. Bir tane SKS almamız lazım. Bir tane UMP almamız lazım. Groza'mız var ama isterseniz Groza da alırız. Pompalım hiç yok. Pompalı almam lazım. Thompson, özellikle bu Thompson'a bayılıyorum. Bunu istiyorum abi. Bunu kesinlikle istiyorum. Şöyle baktığımızda M16'm hiç yok. Yani kötü olsa bile bir tane geliştirebilir M16'm olsun. Aşağı doğru indiğimizde burada arkadaşlar iki tane MK var. Benim hesapta hiç MK yok. Almam gereken bir tane MK var. O da kesinlikle bu olur. Bu Galaxy MK'sı çok tatlı. Zaten bu silahların ne kadar ekonomik fullendiğini benden daha iyi biliyorsunuz. Bir de nacizane bir tane Kar 98'imiz var. Herhalde buranın en pahalı silahlarından bir tanesi. Bir abi tavayı unuttuk. Hesapta hiç geliştirebilir tavamız yok. Yani bugün işimiz çok fazla. Açarken de destansı çıkartırsak Allah bereket versin. Tabi arkadaşlar bunları yapabilmemiz için hesabımıza UC yüklememiz lazım. Nereye gidiyoruz? Hızlı bir şekilde gamerabi.com'a geldik. UC'lerimizi buradan alıyoruz. Sizler de UC alışverişi yapmak istiyorsanız açıklama kısmına bıraktığım linke tıklayarak hızlı bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. İlk etapta şöyle bir 16.200 UC'mizi yükleyeceğiz. Sepete ekledik bunu. Hemen seri bir şekilde sepetimize geliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi oyuncu ID'mizi istiyor. 51 62 52 614. Bu arada ID'mi ezberledim. Alışveriş tamamla diyorum. Evet, eminim hayırlı olsun. Hesabınızı kurduktan hemen sonra buradaki ücretsiz tüm çekilişlerin hepsine katılabilirsiniz. Örnek verecek olursam ucuz orta pahalı hesap fulleme, çekilişe katıl. Kendi çekilişime katıldım. Bana çıkarsa vallahi kendi hesabımı fullerim. Yani arkadaşlar benim hesabımda 25 destansı, haberiniz olsun. Bu fırsatları kesinlikle kaçırmıyorsunuz. O zaman kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 16.200 UC'mizi yükledik. Hızlı bir şekilde artık Mighty'ye gelelim. Mythic fulleme fulleme dediniz. Alın size kardeşim Mythic fulleme. Gönül ister ilk başta tabii ki de destansları alalım ama ilk başta silahları alalım. Ondan sonra destanslara yapışacağız. Kardeşim daha bu hesap destansı gösteriş olacak. 100 destansı, 200 destansı, 300, 400, 500 diyene kadar biz bu şekilde devam edeceğiz.
İkili amblemler tabii ki de candır. Umarım bu şekilde çıkmaya devam edersin. Geldik, bir tane daha yapıştırdık. Bana umarım buradan bir iki tane destansı, bir iki tane de geliştirebilir silah atarsın. Sonuçta Mythic açılımı yapıyoruz. Şöyle güzelinden bir tane daha geldi. Bize bu arada hani Mythic dışında konuşuyorum. Acayip fazla malzeme lazım ya. 30 malzeme bizi kurtarmaz ama bu arada sağ altta popülerliklerimiz hala gelmeye devam ediyor. Procum çok teşekkür ediyorum. Adamın dibisin. Yüzük müzük ne varsa yolluyor arkadaşım. Böyle ya, vallahi adamın dibisiniz. Bir tane daha geldi. Şu an 8 tane amblem kastık sadece, hatta 9 tane oldu. Envanterden seri bir şekilde arkadaşlar şu parçacığı birleştiriyorum. 9 tane. Totalde kaç K UC harcadık? 4K UC 9. Gayet iyi.
Güzel.
Biz indirim kuponlarını aldık mı? Etkinlik dükkanı. Arkadaşlar bunları unutmuşuz. Hemen bunları da bir çekelim. Sonuçta 30 UC, totalde 300 UC kar edeceğiz. Yapıştırdık. Haydi bismillah. Kardeşim böyle devam. UC'lerimizi de kullanalım. Araya 1-2 tane silahtır. Efendime söyleyeyim destansıdır. 2'de 2.
Güzel.
Çok iyisin oğlum. Böyle devam. Böyle 3'te 3. Maşallah. Arkadaşlar nazar değmesin ne olur. Bakın bir önceki videoda fazla 4'te 4, 5'te 5 gelsin. Aranızdan bir kişiye şöyle güzelinden elit pes net net bak. Yapıştırdım.
Hay ben sizin şansınızı ya.
Arkadaşlar <laughs> yemin ederim var ya şaka gibi ya. 4'te 4 yaptık artı ne?
Aa. Kılıç. Bu ne lan? Buz kılıcı.
Keşke silah ver oğlum. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Yani bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Çok iyi, 15 oldu. Ben 16K UC'ye 20 tane çıkartamayız diye düşündüm.
Aa, çanta çıktı.
İşgalci sırt çantası çıktı ama zaten var benim hesapta.
Varmış.
Kardeşim ay maşallah bu neymiş böyle ya? Oğlum bayağı güzel gidiyoruz. Araya şöyle yalandan bir Nike babadan da tavuk geliyor. Adamsın. İyi iyi, bunları yeriz. Kardeşim 5 tane oldu ya.
Oha lan.
Bu arada biz şaka maka bir yana
Oğlum bu ne lan?
yemin ederim istesem böyle çıkartamam. Vallahi istesem.
Allah Allah.
Şu an gayet perfect gidiyoruz. Sadece 6K UC'ye 20'ye yakın amblem çıkardım. Kardeşim şansımız döndü. Vallahi şansımız döndü. Mükemmel oldu. İyi, bir önceki videoda biliyorsunuz harbiden çok sıkıntıydı. Bir tane nihayet çıkartamamıştık. 10K UC'miz kaldı ve 20 tane amblemimiz var. Ben yavaştan Adem'e de soruyorum. Şöyle silahlarımıza bir geçelim. Kardeşim bize öncelikle kesinlikle bir tane SKS lazım. SKS olarak yani bu SKS'miz var.
Buz. Buz abi.
Bir de bizim ilk göz ağrımız var. Ben arkadaşlar bu SKS'yi daha çok seviyorum. Çünkü şunun ölüm duyurusu şaka mı? Bak 10 numara.
Abi buz bir kere, anladın mı?
Evet, buz olduğu için direkt aldık buradan. Hayırlı olsun. Şimdi gelelim hızlı bir şekilde ikinci silahımıza.
Thompson'ı da al.
Aa, Thompson. Evet, direkt Thompson'ı alalım. MK olarak hangisini alıyorduk? MK olarak şu Galaxy'yi alalım arkadaşlar. Bunu da çektik. Üçüncü silahımız hayırlı olsun.
Güzel.
Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Nike'ın da popülerlikleri bitmiyor. Alttan yapıştırıyor adamın dibisin. Bizim almamız gerekenlerden bir tanesi bence tava.
Bizon var, tava var.
Hesapta hiç yok arkadaşlar. Ve bu tava yanlış olmasam bakayım bir. Oo baba çok iyi çok iyi.
Çok güzel ya.
Al al al. Bir de 5 emblem ha. 5 biraz fazla ama olsun olsun, yapacak bir şey yok.
Aynen biraz fazla.
Oha 23 veriyormuş. Oğlum bayağı iyiymiş lan bu arada. Maşallah. Bu arada bizde olmayan silahlardan bir tanesi de vektör. Vektör olarak bunu mu alalım? Hemen ölümdür.
Bakayım.
Of bu güzel. Bu güzel.
Bence bu. Diğeri nasıl?
Bu.
Bu bu.
Diğeri.
Aynen bu.
Bu arkadaşlar. Bunu kesinlikle alıp aradan çıkartıyoruz. Kardeşim bunun için bize bir tane daha amblem lazım. Bana şöyle aradan yalandan bir tane amblem. Yani klasik. Bu arada kaç tane oldu lan? 4 burada var. 189 burada var. Yalandan şöyle bir buz diyarı da gelirse fıstık gibi olur.
Tabii efendim.
Şöyle bir tane daha amblemimizi aldık. Buradan hemen iniyoruz arkadaşlar. Vektörüm nerede kardeşim? Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da aldık. Şimdi almamız gereken bir tane daha silah var mı diye bakıyorum. Bu arada M24'ü almayacağım. Zaten Premium sandığa Firavun M24 geliyormuş.
Onu alırız ya.
Yani hiç M24 masrafı yapmak istemiyorum.
Bizon almadık aslında.
Bizon. Biz Bizon'u unuttuk kardeşim. Hemen Bizon için 4 tane amblem kasalım. Seri seri başladık. Şöyle ikişerli amblemlerden görebilir miyiz?
Ama çok gördük ya.
Evet, bayağı gördük ve çok güzel açılım yaptık.
Gerçekten çok gördük.
Kardeşim umarım nazar değmez. Şöyle arda arda 2, 3, 4 dersek çok iyi olur. Geldi mi? Geldi ikincisi.
Ya da sana silahın kendisini de atabilir.
O silahı atmaz ama başka silah çıkabilir.
Başka silah.
Aha 2 tane.
Aha.
Nice nice nice. Yemin ederim çıkmadan önce gördüm arkadaşlar. 4 oldu. 4 oldu. Hemen buradan da geliyoruz. Aşağı doğru inelim. Kardeşim ne alıyorduk biz? Bizon. Hayırlı uğurlu olsun. Okey. Bunu da direkt arkadaşlar çıklattık. Aragoncum çok teşekkür ediyorum tavukların için. Şöyle baktığımızda bence akrep alınmalı mı sence?
Ya akrep tek şey değil mi zaten?
Evet, tek geliştirebilir tabanca. Alınabilir ya arkadaşlar. Bir 3 tane daha kastık. Hemen seri bir şekilde bir tane yapıştırdım. Şöyle geldik. İkinciyi yapıştırdım.
Şöyle bir iki tane atsa bitti.
Oy Arto nice.
Oy.
İşte bu. İşte bu. Çok güzel oldu be. İşte beklediğim sahne bu ya. Yavaştan arkadaşlar destansımızı da kasıyoruz. Çok güzel oldu. Şöyle koleksiyonum 46, yani 89'a kadar çıkartmıştım.
Oha.
25 bu. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Bu arada level alırsak 2 amblem daha geliyor.
Ama yok zor ya. Alamazsın ya.
47 olur muyuz? İmkanı yok arkadaşlar. Yani o derece çok zor.
Aha.
Yani 4 tane oldu. Keşke bunları sizlere verebilsem. Ama maalesef veremiyorum. Bize 3 tane daha lazım. Geldik şöyle. Bir artı 15 daha yazar mı? Gelir mi?
Onlar bilirim ama kodumu.
Gelse fıstık gibi olur. Şöyle bir tane daha lazım. Ha gayret oğlum. Hatta 2 tane lazım. Pardon pardon. 2 tane lazım.
Akrep 3 değil mi?
Aa evet, akrep 3 değil miydi lan? Evet, akrep 3'tü.
Akrep 3.
Son onlumuzu yapıştırdık.
Geldi.
GG.
Hemen buradan arkadaşlar akrebi de cukkalıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. 168 aslında yapabiliriz de.
Güzeldi ya.
Sanki nihai set çıkarsak 47 koleksiyon olurum biliyor musun?
Daha fazla verir.
Evet.
Bir de kaç silah olduk total?
Arkadaşlar şu an baktığımızda hemen atölyemi açıyorum. 22 silaha kadar çıktık.
22.
Güzel. 15'te startımızı vermiştik ve şu an 22'yi gördük. Kardeşim bu AK neymiş lan? Şu an burada gözüküyor.
Acaba gelecek mi?
Allah Allah, Allah Allah. Neyse, 22 silaha kadar çıktık ve bu almış olduğumuz silahlar arkadaşlar tamamen hesapta olmayan silahlar. Mesela Thompson'dan bir tane var. O da bu. Ha, o şekilde bunları ayarlamaya çalıştık. Geriye 5K UC'miz kaldı. Destansı atölyeye baktığımda almamız gereken bir şey var mı? Son olarak da arkadaşlar hesapta eksik gördüğümüz bir tane DP lazım. Bu arada galiba Mythic'teki tek DP bu.
Bu arada gereksiz olacak ama şu da sende yok.
Şekil şemal olarak çok iyi. Evet bu arkadaşlar hepsini nasıl alayım ya? Dur dur, başladık. İlkinden geldi. Çok güzel. Hemen bana ardına bir tane daha atarsam fıstık gibi olur. Bunları istemiyoruz.
Bir destansı daha görür müyüz peki?
Bunları kesinlikle İnşallah inşallah inşallah. Şöyle 2 oldu. Zaten bir tane de bende var. 3. Son bir tane çıkıyor ve kaçıyoruz. Son bir tane verdin. Bitti mi? 6 tane şu setten var ya. Vallahi var ya. Yani yeter yeter.
Son. Geldi.
Bitti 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 bitti. Hayırlı olsun. Güzel. Hemen envanterimizi açalım. Buradan birleştirmemizi yapıyoruz. Hayırlı olsun. Arkadaşlar geliyoruz. Şuradan seri bir şekilde aşağı doğru indik. Ne alıyorduk Ademciğim?
Aa, mini de almamışız mesela bak. Mini'yi alacaktık.
Ben bu ikisine MK dedim.
Allah Allah.
Vallahi bu mini miymiş? Videonun girişinde muhtemelen abi gözünü diyenler vardır. Arkadaşlar bu miniymiş, hesapta mini de yok. Bunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Aldık aldık aldık. Bırakır mıyız?
Ya almadığını da sonuçta bir gün alacaksın zaten.
Evet, öyle ya da böyle bu fullenecek arkadaşlar. Kaçar yok. Bir 4 tane daha lazım. 4 tane daha.
Son silahımızı da alalım kaçalım ya.
Aynen arkadaşlar, bir yalandan bir 4 tane daha çıkartabilsek çok tatlı olur. İlki geldi. Çok iyisin güzelim. Böyle devam. Son 3. Şöyle bir ikişerli gelir mi? Son 2.
Güzel.
Son 2. Aldık aldık. Garanti aldık. Son 1. Son 1. Hadi oğlum. Bir tane daha yapıştırdım.
Patlattık. 2 tane verirse bir daha.
2 tane versin bir kere daha. Bir tane daha silah alıyoruz.
Tamam hadi.
Ih.
Aha.
Artı 15.
Oy.
Of. İşte bu. İşte bu. Zaman seyyahı setini çıkarttık. Çok güzel oldu be. Abi.
Abisinin
Ya yalandan iki destansı aldık ve bunun emojisi de var. Emojiyi kes. Nerede? Zamana göre dedik. Bu renk geyini.
Aa, şu değil mi?
Aha. Hayır. Heh, bu. Tamam arkadaşlar, bir an aklım durdu. Okey, çok güzel. Kardeşim iki emoji de yakıştı. Harbiden güzel oldu. Ama böyle şeyleri seviyoruz ya.
Bu arada güzel setler ya.
Evet, ben bunu da çok seviyorum. Bunu da. Bunu hatırlıyor musun? Klasikten zorluyorduk. Enayilik arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim enayilik.
Çok tatlı oldu. Aşırı güzel oldu ya.
Çok iyi de oldu, çok güzel iyi oldu.
Bana şimdi keyifli keyifli bir tane amblem atabilirsin. Adamın dibisi. Şimdi almamız gerekenlerden bir tanesi de Ademcim neydi o? Bir şey aldırıyordun. Aldırıyordun aynen. Aldırıyordu. Şöyle güzelinden DP'mizi de çektik. Hayırlı olsun. Bir dörtlü daha patlar mı?
Patlar. Belki bir set daha gelir.
Şöyle baktığımızda 1370 UC'miz var. Arkadaşlar bir tane amblem geldi. Çok güzelsin oğlum. Şu arda arda gelirse fıstık gibi olur da. Yani yapsan şu sporu.
Hadi oğlum şu UC'ye verdim bir tane daha.
Normalde X baba adamsın adamsın popülerlikler için.
Ah.
İki tane amblemimiz oldu. Kardeşim şöyle bir tane daha ucundan 3 yaptık.
Oy.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hadi hadi oğlum. Babanın şansına vurduk. Merak etme babacım. Bir tane daha var. Bir tane daha vurduk. Baba şansını Arkadaşlar çıkmayınca çıkmıyor.
Hey hey!
Yapacak bir şey yok.
Tekli vur, tekli vur, tekli vur.
Şöyle teklerle zorlayalım. Merak etmeyin, ufak bir takviye yapacağız. Ama sadece burası için değil. Şöyle baktığımızda hala 3. Oğlum teklerle zorlar mıyız lan? Ha gayretten. Sen tekten destansı alıyorum.
İmkansız. Aa, Lucky'den mi verdi?
Arkada hayır hayır hayır. Lucky'den vermedi. Lucky 32-33 falandı. Arkadaşlar şöyle bir tane daha silah alıyoruz. Kardeşim ne alalım peki? Aa, Thompson çıkmış.
Öyle mi?
Bu bende var mıydı?
Sen silahları gösterirken gördüm ama bu Thompson sanki.
Var mıydı bizde?
Yok ama az önce gösterirken gördüm.
Allah Allah. Arkadaşlar hatırlamıyorum. Videoya başlamadan önce Thompson bende var mıydı yoksa çıkarttık mı? Bunu yorumlara yazarsanız çok tatlı olur. Bizim almamız gereken silahlardan.
VSS alabilirsin.
Bak 4 parçam var. Güzel bir seçim yapabiliriz. UMP olabilir. Bak bu UMP de fena değil ha.
Bu güzel bu arada lan.
Bu arkadaşlar hakkınızı helal edin.
Ama şu da yok.
M16 UMP alalım ya.
Al.
Çünkü M16'yı ağam şahım kullanmayacağım ama 8 bitlik patlama. Ama bir dakika, benim buz UMP'm var.
Evet.
Arkadaşlar anlık karar değiştiriyoruz. M16'mız hayırlı olsun. GG easy game. Oğlum biz 16K UC toplamda kaç destans amblem çıkarttık? Yani hesaplayan varsa yorumlara yazsın. 10 tane silah koyduk. Totalde 25 tane silahımız oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Bitti mi? Tabii ki de bitmedi. Şimdi hatırlarsanız diğer videodan yarım kalan bir işimiz vardı. Yani ezeli düşmanım. Bir nihai set olayımız var. Hesabın hiç nihai seti yok. Yani çıkarsa bizimdir. Scar çıkarsa 3 malzeme. Şöyle şansımızı deniyorum hemen. Günün ilkini yapıştırdım.
Bir de atıyor mu?
O zaman ne yapıyoruz? Hemen buraya son bir UC takviyesi yapıp gelelim.
A few moments later.
Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde 8100 UC'mizi attık. Şimdi yarım kalan bir işimizi tamamlıyoruz. Bu arada isimsiz bir arkadaş popülerlik atıyor. Adamın dibisin diyorum. Gelelim buradaki mevzuya. Kardeşim umarım birbirimizi çok yormayız. Umarım ömrü hayatı boyunca birbirimizin ağzına veririz.
Bu bir gay.
Bu şekilde devam ediyoruz. Patlattık onlumuzu.
Bir malzeme. Nice. Nice oğlum. Çok güzel. Çok güzel. Bu şekilde devam. Şimdi hemen seri bir şekilde ufak ufak totemlerle arkadaşlar. Şöyle bir tane daha onlumuzu patlatıyoruz. Bu isimsiz arkadaş kimse harbiden helal olsun. İyi popülerlik atıyor. Şöyle geldik. Hemen 3. onlumuza, umarım bir şeyler yaparız artık be. Ne dedin? Hani bir nihai set.
Hadi oğlum.
Nihai seti çok görme bize ya. Lan başını ver bari ya. Neyse, topladığımız boyalar bize lazım olacak. Şöyle bir 7 tane tekli denemek istiyorum izninizle. 1, şöyle 2, bir anda sarı ekran geliyormuş. Biz onu görüyormuşuz falan filan.
Aynen.
Şöyle 5, şöyle 6, son tekliyi vurduk. Hayırlı olsun. Ademciğim vurmak ister misin?
Evet ver.
Hadi bakalım, sıçtık arkadaşlar.
Haydi bakalım. Bismillah.
Şöyle bir onlu geldi.
Yok.
Gitti.
3 tek yapıp bir 10 daha yapayım ben.
Geldiği gibi gitti. Olur olur. 3 tane tek, bir tane onlu.
Bir dakika. Hayda. Haydi oğlum.
Arkadaşlar çok stresli, çok stresli.
1
Vallahi çıkmıyor, çıkmıyor.
2
Yani bununla birlikte 50k UC harcamış olacağız.
Aa.
Modifikasyon adamsın, lazım olur.
Abi niye bir şey çıkmıyor bu arada?
Niye Scarel çıkmıyor mesela? Niye 3 malzemeye dönüşmüyor Scarel?
S**min keyfine göre.
Çıkmıyor ya.
Allah Allah. Kavga mı edelim illa? Bu nedir ya? Allah. Patlattık bir tane daha.
Hadi oğlum.
Ha gayret. Full parça.
Oo. Ha ulan.
Yani Max bu kadar kötü olabilirdi. Teşekkür ediyoruz PUBG Mobile'e. Nihayeti ver. Vallahi gönlüm hoş gideyim.
Ne verdi?
Ne verdi anlamadım.
Parça verdi.
Tam bir parça zaten garanti geliyordu. 2 tane modifikasyon verdi. Molotov falan filan derken şöyle ardına bir onlu daha yapıştırdık. Güzel. Bir malzeme bir.
Güzel.
İyi, gayet iyi, gayet iyi. Güzel. Burası çok güzel ikili oldu. Şimdi arkadaşlar birazcık tekli vuracağız. Ben yani ilk defa bu kadar kötü nihai açtığımı görüyorum ya.
5.
Normalde yemin ederim ömrü hayatım boyunca bu kadar kötü bir nihai açmamıştım. Ya helal olsun ya.
Nihai set vermiyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya valla ne seti oğlum, 50k UC'ye çantayı çıkartamadık. Efendime söyleyeyim. Yani 50k popülerlik bir tane çıktı. Yani yorumsuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Hadi oğlum.
Geldik, vurduk, başını aldık, gittik.
Bir kere geçti vursam nasıl olur?
Bu kadar. Bir kere geçti mi? Ah.
Yorumlarda çok yazıyorlardı.
Tamam. Okey. Arkadaşlar siz ne derseniz o. Alın yapıştırdım.
Yok abi, bu işin esprisi burada değil.
Bence bu hesabın arkadaşlar şöyle söyleyeyim, ciddi anlamda bir cenabet şansı var. Ama ciddi anlamda öyle böyle değil. Geldim 5 UC ile bu arada kaçırıyoruz bir onluyu. Yapıştırdım bir onlu. Yani bravo. Bravo. Vallahi bravo. Ben inanıyorum tekten bir şey alacağız ya. Şey 1. Yalandan 2.
En kötü bir skarel atsın da 3 malzeme olsun ya.
Şöyle 3. Evet, Scarlet atsa 3 malzemeye dönüşse zaten sarı ekranı görmeyeceğiz. Orası kesin kesin. Orası Allah'ın emri direkt. Bomba bomba derken son teklimizi yine vuramıyoruz. Ve 50k UC 872 açılım yapıyoruz. Yani ben PUBG Mobile'e pek fazla bir şey söylemek istemiyorum.
Şoförsüzlük çok zor. Anlıyor musun beni? Bak ama sen tam bir yavş... Bak.
Geliyorum buradan 2 tane alıyorum.
Hesabın ilk nihai setini alalım mı? Ne diyorsun?
Düşünüyorum.
Nihai set mi 6 malzeme mi? Nihai set mi 6 malzeme mi? Yani arkadaşlar 6 malzeme az değil. 6 malzeme ile üstüne 3 tane daha eklersin. Bir tane silah ölüm mesajına getirirsin. Ama nihai yemin ederim bu iki nihai setle giymem. Vallahi giymem. Giyer misin?
Ben bilmiyorum ya.
Arkadaşlar nihai set güzel olsaydı yemin ederim hiç düşünmeden alırdım ama bu iki nihai, tamam hadi bunun yine gideri var. Çıtırdan gideri var bunun. Ama biz
Ya nihai alacaksan da bence geri dönendekini almak lazım.
evet tamam o zaman taş kağıt makas.
Bence.
Eğer ben kazanırsam 5 malzeme, eğer sen kazanırsan biraz daha yükleyip 6 malzeme şey alıyoruz. Yani nihai seti alıyoruz.
Ben kazanırsam nihai alacağız.
Aynen, ben kazanırsam 5 malzeme arkadaşlar. Şöyle getir elini. Aynen.
Ne yapacağız? 3 el.
3 3 aynen 3 olan kazanır. 1 2 3.
1, 2,
Tamam 1 0 1 2 3 1 2 3 1 2 3 1 2 3 2 0.
1, 2. Amına koyayım ya. <laughs> Son, son.
Oğlum 3 defa aynı şeyi yaptık. Ben kazanırsam malzemeciyim abi. Nihai seti ben ne yapayım? Devam ediyoruz.
Şey ben izleyiciler oluyorum galiba.
<laughs> Şey bu izleyici vs.
<laughs>
Tamam 1 2 3.
Ya senin ben amına koyayım ya.
3-0 3-0 arkadaşlar yorumsuz görüyorsunuz kazandım, emeğimle kazandım ve buradan 5 tane malzemeyi cük alıyorum, vın kaçıyorum. Güzel güzel, hemen şöyle geriye kalan modifikasyonlarımızı da seri bir şekilde alalım.
Zaten şöyle bir şey var.
Hayırlı
Bunun daha yeni gelmedi mi bu? Elbet duracak.
yani duracak.
Elbet açıp alacaksındır bunu.
Herhalde şurası bir arkadaşlar ayıptır söylemesi.
2000.
Şöyle 2000'i 3000'e kadar görecek gibi. Evet daha 20 gün var gitmesine.
Oho.
İyi iyi. Buradan bir tane daha doldurabilirdik ama öyle ya da böyle dolduracağız zaten. Hiç gerek yok ekstra harcamaya.
Deneyelim mi?
Arkadaşlar hemen bir onlu, bir onlu değil mi? Bir onlu 540.
Yok ya bir onlu değil galiba.
Nasıl bir onlu değil ya? 540 UC ya.
Doluyor mu tam?
Evet 540 UC'ye dolduruyoruz. Hemen 540 UC'ye yükleyip geliyoruz. Takviyemizi yaptık. Hemen şöyle bir iki tane tekli vuruyorum. Bir de düşünsenize şu onlu ile birlikte bir tane nihai set çıkıyormuş. Buna inananlar muhtemelen benim elimde satılık köprü olduğuna da inanıyorlardır. Şöyle vurduk bir tane. Evet.
Yalnız bir de çıkıyormuş var ya.
Keşke, keşke, keşke. O zaman harbiden satılık köprüye inanırdınız. Şimdi buradan da bir malzeme. İyi, malzemenin temelini elimizden geldiğince atıyoruz. Elimizde toplamda kaç malzeme oldu? 37. Şunu birleştirdik. 38. Bir de üstüne geldik. Şu klasiklerde artık bir kullandık ya. Klasikleri de kullandık ya.
Şeyleri birleştir.
38 tane buradan geliyor. 44 tane var toplamda. Ben ihtimalimi kardeşim buz diyarına veriyorum. 3 malzeme.
Valla buz diyarı çıkar, nihai set yine çıkmaz ha, ben sana söyleyeyim.
Yemin ederim buz diyarı. Vallahi öyle. Buz diyarı çıkarmak galiba daha kolay. 50K'ya buz diyarı çıkartabilir miydik?
Çıkartırdım bence.
Bence de çıkartırdım gibi. Ama arkadaşlar görüyorsunuz çıkmayınca da çıkmıyor. Geldik şöyle 40 tane sandığımız var. Birincisini yapıştırdık. Şöyle 2'yi vurduk. İyi, koleksiyona şey geliyor, artı martı geliyor. Frozy çok teşekkür ediyorum popülerlikler için.
Bir artı 3 daha geldi. Mükemmel mükemmel. Son onlumuzu vurduk. Hayırlı uğurlu olsun. İyi abi, güzel.
Güzel koleksiyon kastın.
Aynen öyle. Ekstra yapabileceğimiz bir şey var mı? Maalesef yok. Görmüş olduğunuz gibi bu videoda da elimizden geleni yaptık. Silah sayımızı arttırdık. Onu yaptık, bunu yaptık derken artık yeterli arkadaşlar.
Ben bir şey soracağım. Biz şimdi silah fulleme yapacağız ya.
Evet.
Hangi silahları fullleyelim? Mantığını söyle. Mesela hepsini 4'e mi basalım?
Arkadaşlar bak ben size söylüyorum.
Fullleyelim mi?
Bunu fullüyoruz kesinlikle.
Full.
Bunu fullledikten sonra buz UMP'yi komple fullüyoruz.
Kaç malzeme peki bunları fulllemek?
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bize bir 100-150 tane malzeme lazım.
Ben şeyi düşünüyorum. Bu istediğin fullenecek silahları 7 seviye yapalım. Diğerlerini 4'e 4'e getirelim.
Zaten bunu 7 yapmamız, bunu 7 yaparız, bu basit. Buz zarını 7'ye bastık. AKM'ye geldik. AKM son görünüşe gelir, tamam mı? Bu ben kesinlikle SCAR-L, Uzi, UMP, AK, M4 destansı olmak zorunda.
O zaman kaç tane lazım? Bu saydıklarına sadece.
Arkadaşlar bu saydıklarıma malzeme dayanmaz. Benim de ömrüm yetmez, param da yetmez. Ben de kaçarım. Siz de kaçmadan önce kesinlikle sağ alttan like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere. Bay bay.